İstanbul Üniversitesi'nde bir grup genç öğrenci var. Kim bunlar? Geçmişini unutmayan, dinini inkar etmeyen, kimliğini sorgulamayan Müslüman gençler. Okulun mescidinde toplanmışlar, meşk yapıyorlar, ilahi söylüyorlar, zikirle meşguller. Ve buna tahammül edemeyen bir zihniyet hemen ortaya çıkıyor. Solcu bir gazete, sözde bir medya kuruluşu videoyu paylaşıp şöyle bir manşet atıyor. Bu başlığın iğrençliğine, çarpıtmasına, art niyetine bakar mısınız? Gerici öğrenci diyorlar çünkü artık ibadet özgürlüğüne müdahale edemiyorlar. Zorlarına giden işte bu. Ben çok iyi hatırlıyorum, bizim zamanımızda daha düne kadar cuma namazına bile gidemiyorduk. Hadi onu da geçtim, vakit namazlarında mescit vardı ama namaz için izin yoktu. Ezan vakitleri ne hikmetse ders saatlerine denk geliyordu. Abdest alacak yer bile yoktu. Tuvalette gizli gizli olurdu. Başımızdaki öğretmen izin vermezdi. Sistem izin vermezdi. Ama artık o dönem bitti. Herkes hem eğitimini alıyor hem de ibadetini yapıyor. Ve bu sizi rahatsız ediyor. Bir de ne demişler? Tarikat. Ya Allah aşkına meşk yapıyorlar, ilahi söylüyorlar, zikir yapıyorlar. Ben arkadaşlarımla toplanıp ilahi söylediğimde tarikat mı kurmuş oluyorum? Bu nasıl bir cehalet? Bir de tevhid bayrağı asıl diyorlar. Ortada bayrak falan yok, hat yazısı var. Hadi diyelim ki asıldı. Ne olacak? Ayrıca şunu da sormak istiyorum. Bu mescitte ne yapmalarını bekliyorsunuz? Rakı sofrası mı kursunlar? Dans mı etsinler? Yılbaşı ağacı falan mı süslesinler? Haramı mı normalleştirsinler? Yani sizin yaptıklarınızı mı yapsınlar? Sizler batılın kölesi olmuşsunuz. İbadet eden bir insanı gördüğünüz zaman rahatsız oluyorsunuz. Gerici dediğiniz o insanlar bugün Teknofest'te teknoloji üretiyor. Sözde ilerici dediğiniz kesim ise kendi vekilinin mezarı başında içki içip kadeh tokuşturuyor. Gerçek bu. Şunu da açıkça söyleyeyim. Sizin zihniyetiniz Mekkeli müşriklerden farklı bir şey değil. O gün de hak olana hakka tahammül yoktu. Bugün de yok. E dedelerinin torunlarından ne beklenir ki? Ama şunu iyi bilin. Eski Türkiye yok. Eski Müslüman profili de yok. Artık susturamazsınız. Artık sindiremezsiniz. Herkes her şeyin farkında. Biz susmayacağız, konuşacağız. Hakkın yanında olacağız. Haklının safında duracağız. Siz de bu gidişle ancak kendi karanlığınızda boğulursunuz. Nereye defolup gideceğiniz açıkçası hiç de umurumda değil. Ama şunu unutmayın. Bu millet artık ne kimliğini gizler ne de inancından utanır. Artık bitti o dönem. Hadi eyvallah.
Yıkıl!